Geldi ya. Basmaya gerek yok.
Sokağa çıkma kısıtlamasını hiçe saydı. Boşanma aşamasında olduğu eşinin babasının arabasını ateşe verdi. Olay Aydın Kuşadası Ticaret Odası önünde meydana geldi. Fuat U eşi Hatice U ile ayrılık kararı aldı. Hatice U bu süre zarfında babası Hüseyin A'nın evinde kalmaya başladı. Hatice A'nın kardeşi Furkan A eniştesi Fuat U ile telefonda tartıştı. Öfkeli eniştenin oraya gelirsem arabayı yakarım dediği iddia edildi. Bir süre sonra Hüseyin A'ya ait otomobilin alev alev yandığını gören vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Olay yerine giden Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri alevlere müdahale ederek yangını kısa sürede kontrol altına aldı. Otomobili yaktıkları iddia edilen Fuat A ve arkadaşı Demirhan D, ara sokaklardan giderek izlerini kaybettirmek istedi. Bölgeyi abluk altına alan ekipler olay yerinden 1 kilometre uzaklıkta Cumhuriyet Mahallesi Şevki Asırcı Meydanı'nda Kuşadası İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı devriye ekipler ve bekçiler tarafından kıskıvrak yakalandı. Otomobili yaktıkları iddia edilen şüphelilere sokağa çıkma kısıtlamasına uymadıkları gerekçesiyle 3150'şer lira ceza yazıldı. Yanan otomobili inceleyen olay yeri inceleme ekipleri arka lastiğin dibinde 1 litrelik benzin bidonu ve peçete buldu. Benzinin nereden ve hangi istasyondan alındığı araştırılıyor.